Bizim burada e, Arap saçı var, ebe gümeci var. Başka ot var mı orada?
Şuna da
Bu ne? Bu ne?
Ona eşek helvası deriz biz.
eşek helvası.
Eşek. <laughs> Ben bunu hayatta yemem, hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma, o kadar da değil canım, o kadar değil. Hakikaten mi?
Ama otun içinde geldi o.
Bu bizlik bir şey değil değil mi?
Yok yok.
Değil, otun içine bağlamışlar.
Tövbe ya Rabbim. Otun içine bunu mu bağlamışlar?
Ha.
Bunu kim koyduysa, bak buradan sesleniyorum. Bunu bizim otların arasında kim koyduysa, vallahi ayıp ya. Vallahi ayıp ettiniz ha. Bu yenmez değil mi ana?
Ama yenir yenir.
Yenir.
Yenir o da.
Haşlanır. Yufkaya sarar yeriz yufka arasına.
Ha, yufkaya sarıyorsunuz. Böyle yenir mi?
Evet de yenir. Yenir yenir.
Eşek helvası.
Tabii.
Anam da orada kavurmaya başladı. Bir taraftan et kavurma, bir taraftan ot kavurmamız yapılıyor. Şimdi ot kavurmanın malzemeleri neler?
Soğan, yağ.
Bizim buranın şahane. Bak, aha, aha.
Ha.
Zeytinyağı.
Bak bizde yalan yok, hilaf yok. Buradan alıyor. Şahane zeytinleri, yani dünyanın en güzel zeytinleri sevgili seyirciler.
Bardağa koyuyor.
O zeytinlerin zeytinyağı. Bizim kendi dallarımızdan, yani övünmek gibi olmasın. Övünüm mü azıcık? Biraz övüneyim. Övünmek gibi olmasın ama övünürüm çünkü dünyanın en güzel zeytinleri, zeytinyağları, ovalarından bal, dağlarından yağ akan şahane bir yerdeyiz sevgili seyirciler. O yüzden çok özel zeytinyağları var. Şimdi yağımız var.
Ha, İbrahim abin içiyor.
İçiyor mu İbrahim abi?
Tabii.
Sabahlar içiyor.
Vallahi.
Bir kaşık içiyor.
Birkaç ben de başladım, ben de içiyorum artık. Tuzumuz var, pul biberimiz var, karabiber var.
Bir şey
Şu an hazır mı ana?
hazır.
Ot kavurmamıza başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Tamam. Nasıl başlayacağız?
Yağ koyacağız.
O zaman oraya mı gideceğiz?
Tabii.
Herkes bir şey alsın. Bunu almıyorum, bu kalsın.
O kalsın onu da var.
Hadi gidelim.
Tuzu vereceğiniz mi? Buna açık tuz mu atam, yağ mı atam?
Tuz at, tuz at ana.
He.
Şimdi burada ot kavurma, önümde ot kavurma, hemen burada da et kavurma var sevgili seyirciler.
Tadı güzel olması için.
Selda Hanım, sen bunu tutsana zahmet.
Yağ.
Açıyorum ben. Ana yakıyorum tüpün altını.
Git duman gelecek sana.
Yak.
Anam!
Öte git.
Gözüme duman kaçtı kız.
Bir adım öte gitsene yavrum.
Of! Giden o dökün mü yağı?
Selda.
Şu sacağının üstünde tam yörük işi böyle bizim eskilerin yaptığı gibi değil mi?
He. Biz köyde hep böyle yaparız.
Değil mi ana? Döküyorum.
Yok.
Sen bana tamam de.
Ot çok ya. Kat kat.
Bir bardak yağ ne olacak?
Ne olacak ki bir bardak ya?
Kat. Ağaçta yok mu bu?
<laughs> Ağaçta yok mu bu?
Yer, yeri geldi ya bu.
Ağaçta hep bunlar bizim ya. Anam. Ana üstüne sıçramasın ha Müslüman ana.
Zarar etmez.
Ana sen bunu kavur o zaman. Ben ete geçiyorum. Anacığım.
Hı.
Kolay gelsin canım anam.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin adın neydi anne?
Hatice Baki.
Hadi.
Senin adın ne?
Benim adım Kürşat.
İyi. Soyadın yok muydu?
<laughs> Ama Kürşat Taner Biçici.
Uuu, aklımda tutamam pek çok.
E, o yüzden demedim ben uzatmayayım diye kısaca.
Pek çok zaten aklımda tutamam ben onu.
Evet. Şimdi e, yağ dökeceğiz mi buna ana?
Dökeceğiz azıcık.
Dökeyim mi şu anda?
Döksene.
Getiriyorum.
Yapıştı gitti bu dibine zaten.
Bundan mı ana?
Ha.
Sen bana tamam de.
Evet. Tat bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi gar, iyi.
İyi mi? Tamam.
İyi yeter.
Tamam. Şş.
Azıcık da tuz at.
Tuz atıyorum hemen ana, getiriyorum.
Sen aşçılık yapmadın mı?
Yaptım yaptım yapmam mı kız?
Yeterli periz olan vardır.
Evet. Periz <laughs> yalan. Kendisi ha, periz olan vardı dedi kendi. Yemin ediyorum anam dinime imanıma kendisiydi.
Evet, ben periz çok yapayım.
Aslında doğru. Çok fazla tuz, tuz, tuza.
E, her şeyi gözümden yiyin gari. Ne yapacaksın, yaşlandık da ondan.
Canım benim. Ana kaç yaşındasın ana?
yetmiş beş.
Maşallah maşallah. Hiç göstermiyorsun ha.
Niye?
Kötü mü dedim? Göstermiyorsun işte.
Aa, başım ağrıdı gitti, dişlerim bitti gitti ağzımdan.
Ay yok.
Daha nesi var?
Bir şey istiyor mu benden başka?
Bir şey istemeyin. Sağ ol, sağlığın isteyin.
Tamam. Bu, sağ ol.
Az sonra yiyirsin.
Ne kadar sürer bunun yemesi benim mesela?
Eh, saat gelsin on ikiye öyle yi. Hemen sabahlandan mı yiyeceksin?
Ana on iki geçiyor, on iki çeyrek geçiyor saat.
Sabah mı?
Ee, ancak.
O zaman biri bulur.
Ancak. Olabilir. Olabilir.
Sen bu köyde mi doğdun?
Bu köyde doğdum, büyüdüm. Bu eve gelin geldim.
Aa, sen nereden gelin geldin?
Bu köyün içinden aşağı mahalleden.
Ha, uzak değil yani.
Ya değil değil. Evet.
Kaç senesinde hatırlıyor musun?
E, bilemeyeceğin indi oralarını, tarihleri.
E daha estağfurullah, cahil değilsin ana, öyle deme kurban olurum ya.
Cahilim ben zaten.
<laughs> Cahil değilsin de hani evlilik yıl dönümünü hatırlıyor musun? Benim şeyim o yani. Hep erkekler mi hatırlayacak bu evlilik yıl dönümünü?
altmış sekizde evlilik.
Huu.
elliyi geçti gitti.
Maşallah maşallah.
Deden gitti dede olmadan.
Ay.
Ya.
Allah rahmet eylesin. Peki sen ne yapıyorsun? Çoluk çocuk nerede onlar şimdi hepsi?
Evde büyüdüler onları, yuvadan uçurdum ben. Torun tombalak oldu gitti bir sürü.
Ha.
Çuvaldım ben.
Maşallah.
Tabii ya.
Maşallah. Diyor ya ana, soyun soylansın, boyun boylansın. Öyle.
Evet aynen. Aynen onu yaptık biz işte öyle.
Değil mi ana? İyi yaptın anacığım. Vallahi şahane, et kokusu bir yerde, ot kokusu bir yerde. Maşallah ya.
Yeme de yanına yat.
Yok yanına yatamam, ben yiyeceğim, kusura bakma. <laughs> Hiç yanına yatamam.
Hemen yiyesin var. Senin de boğazın kocaman galiba.
Hiç Şimdi bu daha pişmesine var değil mi ana?
Var.
Şu ateşi ben kenara aldım bak, bunları burada duruyor. Araba gideyim.
Senin çoluk çocuk var mı?
Var var, ellerinden öper.
Hanım var mı?
Hanım da var çok şükür.
İyi.
Amin.
Kaç tane çocuğun var?
Bir tane oğlum var, Muhammed Emir ismi. İbrahim amcamın türküsü vardı. İbrahim amca neydi?
Söyleyeceksen söyle gari, yağmur yağacak.
Ver ha. Buyurun. Bak.
Koca elgende kalırsa eline boşaltırsa
Nazikliğe, zerafete bakar mısınız? Bak bizim yörükler bak ne kadar bak nazik bak.
İlla.
İsteğe nasıl, nereye yazmış? Derdim çoktur, hangisine yanayım?
En ileride hangisi varsa ona yan değil.
Tamam.
Derdin.
Derdim çoktur, hangisine yanayım? Derdim çoktur, hangisine yanayım? Yine parelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım?
Efendim efendim benim efendim, benim bu derdime çare efendim, benim bu derdime çare efendim, oy oy.
Çocuk geçiyordu.
Ben bu derde nereden derman bulayım oy oy. Efendim efendim benim efendim, benim bu derdime çare efendim, benim bu derdime çare efendim oy oy oy. Türlü donlar giymiş gülden naziktir. Türlü donlar giymiş gülden naziktir. Bülbül çevre eyleme güle yazıktır. Çok hasretlik çektim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar parası. Efendim efendim benim efendim, benim bu derdime çare efendim. Çok hasretlik çektim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar parası. Efendim efendim benim efendim, benim bu derdime çare efendim oy oy. Vay vay vay.
Aferin.
Pişti. Vallahi bir Türkiye pişti ha. Yani türkü
Bir Türkiye
Sert olmasın şimdi
söylemek lazım.
pişirdik bunu.
baktınız mı?
Ha?
Vallahi öyle oldu.
Sert olmasın baktınız mı?
Su kattık ya, su kattık ya.
Sert olmasın. Su kattık, su kattık. Su katınca sert olmuyor mu?
E bir şey yiyeceksin.
Ha, iyice pişiyor.
Çiğ mi yediriyor sana annen?
Ne, anam bana çiğ mi yedirecek bunu? Ta nerelerden gelmişiz. Şu an et kavurmamız tamam.
Ha.
Peki ot kavurmamız ne alemde ona bakalım.
O da olacak şimdi.
O da olacak inşallah.
O da eli kulağında.
Müslümana oluyor mu diyorsun?
Efendim? Oluyor.
Tamam, şu oldu mu şu anda?
Hı, yapacağız.
Hadi katalım. Sevgili Selda Hanım da şu anda otlarımızı katıyor sevgili seyirciler. Arkada et kavurma, önde ot kavurma. Ben daha ne isteyeyim, kurban oldum Allah'tan ya.
Ortasında kaldın.
Ortada kaldım.
Şansın var senin.
Vallahi kavurmaların arasında kaldım ha.
Şansın var, şansın.
Olsun, hamdolsun. Bu arada anam yeni etleri kattı. Ekmek var değil mi ekmek?
Kavur, kavrulur değil mi?
Ekmek var mı ana?
Ekmeksiz nasıl geldin köye? Bizim köyde fırın bile yok.
Abo, köyde fırın bile yokmuş. Fırın yok mu kız?
Olma mı? Neler var neler.
Bak bak bak.
Bizim, bizim köyümüz en zengin.
Daha az önce yok diyordu oğlum.
Suyu ver hırım, su katalım açık çocuk.
Veriyorum suyu. Ben anlamadım köyde fırın var mı yok mu?
Çok zengin, çok zengin bizim köyümüz.
Bismillah. Suyu niye katıyoruz biz bunu?
Kat sen güzel pişsin diye.
Tamam tamam. Tamam. Yeter mi? Tamam.
Yeter, yeter.
Yağ katayım mı ya?
Az dursun.
Az sonra. Tamam, orada o zaman ot kavurmamız şu anda şey, ona kapağını kapatacağım mı yoksa böyle mi olacak?
Böyle yapın.
Böyle yapacağız, tamam.
Anacığım senin adın neydi?
Fatma.
Fatma ne?
Kanyış.
Kaniş.
Kanyış.
Sen ne oluyorsun bu evin?
Kızı. Kızı.
İbrahim abim ne oluyor?
O benim kardeşim ufağım.
Ha kardeşsin. Sen de burada doğdun.
Evet.
Bu ev var mıydı eskiden?
Ya çadırlarda.
Aa,
Çadırda, yörükçülükte doğduk.
Kıl çadırda.
Evet.
Vay be.
Ya sığır güttüm, dana güttüm, çobanın, deve güttüm.
Çobanlık, çobanlık, çoban. Şimdi
Anadan beş aylık kaldım. Ana, bu gelen yukarıdan gelen, Dinar'dan gelen nehir aldı anamı.
Aa. Büyük Menderes.
Büyük Menderes, evet.
O nehre mi düştü annen?
Evet, evet kayıktan düşmüş.
Ay canım, Allah rahmet eylesin.
Öyle.
E kayıkta tek başına anne, anne mi varmış?
Tek başına suya gitmiş, tatlı su yani içmek için Menderes suyu içilmiyor ya.
Hı hı.
Pınar'a suya gitmiş.
Allah Allah.
Pınar'dan suyu almış gelekene, eşek bir sandal kayık.
Hı hı.
Bir yandan öte yanına geçilecek bu Büyük Menderes'in.
Hı hı.
Çadırlardan tarafa geçilecek. Onun da orta yerine bir bal mumu koymuşlar. Tahtanın deliği varmış orada. Delik yani.
Ha.
Oraya onu, o da eşeğin tırnağına kakıvırıyor mu?
Allah Allah.
İçine su dolmuş.
Allah Allah. Vade etti ya.
İç, içine ha vade gitti gari.
Vade etti, vade etti.
E ben beş aylık evde en büyük babamın ilk karısından iki tane çocuğu var. Bir oğlan bir kız.
Hı hı.
O kızcağız on iki yaşındamış mı o zaman herhalde.
Hı hı.
Oncağız kalmış. Babamla onlar beni büyütmüşler.
Ay.
Beş aylık kalmışım anadan. E ne yapacağız? Öyle böyle biraz amcamın bir hanımı varmış. Oncağızım emdirmiş.
Hmm. Süt annen oldu.
Süt, süt annem olmuş. Amcamın karısı. Hem yengemiz hem annemiz.
Hı hı.
Öyle büyüdük işte. yedi sekiz yaşında çocuğun, bunun ufağı bir kardeşim daha var. O dünyaya geldi. Anam gidemez zaten.
Tabii.
E babam mal çok, hepsinden var malın.
Hı hı.
Deve var.
Deve de var mıydı?
Var, deve olmaz mı?
Oo.
Vay vay vay. Yok.
Kaç tane deveniz vardı?
Yedi tane devemiz vardı.
Maşallah.
Tabii anaları doğuran anneleri de var ya, ondan çoğalıyor.
Tabii tabii tabii.
İki tane büyük öten böyle köpük saçan lök var, lök.
Köpük. Lök deve, lök deve.
Lök deve, lök deve.
Şöyle ağzı köpük.
Tülü değil yani.
Deve bakmak zor mu ana?
Zor.
Zor değil mi?
Zor. Ben çok küçüğüm, deve büyük.
<laughs> Deve doğru.
Deve büyük, ben küçüğüm. Ben altı yedi yaşındayım.
Ay canım.
Ufak kardeşim dünyaya geldiği sene. E beni de komşularına canım tek başına kolay mı deveyi gütmek? Yanımda arkadaşlar var.
Tabii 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 tek başına.
Beri getir öte götür diyen var. Yani.
Ha. Beri getir öte götür.
Evet, evet.
Beri getir öte götür neydi?
E, beri götür. <laughs> Çevir yani, uzağa gitmesin.
Ha, dağılmasın o,
<laughs> Doğru.
Uzağa gitmesin.
aralaşmasın.
Beri getir öte götür. Beri getir öte götür.
Öte, ha, beri götür, öte götür diyen var yanımda.
Diyen var.
Değilse ben yalnız imkanı var mı? Ormanın arasında.
Yok.
Büyük ormanlar var. Yandı ondan sonra bunlar da böyle kırıkıcı kaldı. Adı bile kırıkıcı kaldı. Şükür halime.
Aynen, amin, amin.
Bu da beyim.
Amcamın adı neydi?
Mustafa.
Mustafa amcam nasılsın?
Orta. Orta. Mustafa amcamın da istek türküsü var. İstekleri biz yazdık. Onu da, onu da okuyacağım birazdan. Ana pişti mi ana?
Pişmedi çocuğum, pişmedi.
O zaman bir türkü daha mı söyleyeceğiz?
Söyleyeceksin öyle bir Türkiye bile yemek pişirmem. Çok söyleyecek.
Müslüm Ana'nın isteği vardı. Onu da söyleyeceğim. Bir tane Mustafa amcamın isteği vardı.
Mustafa amcanın isteği.
Ele gözlüm ben bu elden gidiyorum. Niye onu istedi kız?
Abo. Ne ben bilmem. Herhalde var bir şey. Bir şey var.
Şimdi Mustafa amcam yanlış anlamadı. Ele gözlüm ben bu elden gidersem istedi. Bakayım senin gözleri.
Benimki kara.
Ela değil kara, seninki kara.
De evet, kara gözlüyüm ben.
Ben anlamadım.
Zeytin gözlüyüm ben. Bu ele gözlüyü nereden bulmuş?
Ben de onu anlamadım. <laughs> Nereden olmuş?
Bu ele gözlü nereden bulunuyor?
Vallahi ben de anlamadım. Nereden? Mustafa amca. Ele gözlüm istedin değil mi? İstedi. Ya, yalan yok, hilaf yok istedi.
Hiç.
Söyle, söylüyorum.
Söyle.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Sil melol melol. Düet böyle yapalım.
Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Sil melol melol.
Ağla gözyaşını
Sil melol melol.
sil melul melul. Bro! <clears throat> Vay.
Söyledik gitsin. Boş ver.
Ana döküyorum. Bismillah. Tamam.
Kevser.
Şahane oldu. Farkında mısınız sevgili seyirciler?
Buraya getir, oraya oraya.
Et piştikçe grup bir yaklaşıyor. Çaktırmadan bir yaklaşma durumu.
Ha kendi oraya.
Ben diyorum ki alan bizim ana alan niye daraldı?
Dur, dur kızım dur. Gel.
Et pişti.
Ya. Et pişti, ot pişti.
Ekmek. Ha, et pişti.
Daha ne istedin bak, ekmekler de pişti.
Ekmeğine yiyin, karnınız doysun. Ekmeğimizi de buraya koyuyoruz.
Bir dakika. Demişler ataşı mı yaracaksın, malı mı güteceksin?
He.
Malı güderim demiş, ataşı yarmam. O da elinle yarılacak sanmış.
O kadar mı zor? Aa.
Bak kolayla, odunla yar.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle işte.
Bazlamalarımız da burada sevgili seyirciler. Şimdi tersini çeviriyoruz bazlamamızın. Bazlamamız altta.
Yetmiş aynı ben böyle yapıyorum.
Bazlamamız altta. Ondan sonra kavurmamız üstte. Orada da ot kavurmamız var.
Ot da, ot da burada pişti.
Pişti mi? Vallahi pişti. Ana elinize sağlık. Vallahi ne güzel oldu ya.
Afiyet olsun.
O ne?
O biber.
Şimdi şu anda tamam mı?
Tamam.
Senin isteğin vardı. İstek nerede?
İstekler burada.
İstek saati. Öyle tatlılar ki vallahi hazırlamışlar, yazmışlar.
Buyurun.
Öyle tatlılar, öyle iyiler ki vallahi üşenmemiş yazmışlar sevgili seyirciler istekler. Bak.
Gözüm o kadar gördüm, nasıl yazdım bilmiyorum.
Ay canım eline sağlık. Huzurum kalmadı. Ferdi Tayfur. Dağlar seni delik delik deler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.